Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yumuşacık Ramazan pidesi tarifi vermek istiyorum. Buyurun yapımına geçelim. Yoğurma kabına 4 su bardağı ılık su, 1 paket yaş maya, 1 yemek kaşığı toz şekeri ilave ediyoruz ve maya eriyene kadar karıştırıyoruz. Maya ve şeker tamamen eridikten sonra 2 tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Un ilavesi yapmaya başlıyoruz. Ben toplamda 8 su bardağına yakın un kullandım ama bu unun markasına göre değişebilir arkadaşlar. Mutlaka yavaş yavaş ilave etmemiz gerekiyor. Hamurun daha güzel mayalanması için ve özlü bir hamur olması için hamur kıvama geldikten sonra mutlaka 10 dakikaya yakın yoğurmalıyız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yoğurdukça çok güzel bir dokuya sahip oluyor. Oldukça ele yapışan bir hamur elde ettik. Elimizde temizledikten sonra üzerine bir kapak kapatıyoruz ve kalınca bir bez örtüp yaklaşık 1 saat kadar mayalandırmaya bırakıyoruz. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Gördüğünüz gibi tel tel ayrılıyor. Şimdi tezgahımızı hafifçe unlayıp hamurumuzu tezgaha aktarıyoruz. Şekil vermeye geçmeden önce hamurun havasını alıyoruz ki içerisindeki maya kokusu çıksın. Hafifçe tekrar unlayarak silindir şekline getiriyoruz ve 4 eşit parçaya bölüyoruz.
Kestiğimiz hamurları yumuşak hareketlerle bezelere ayırıyoruz. Yağlı kağıdın üzerini hafifçe unluyoruz ve bir bezemizi alıyoruz. Merdane yardımıyla çok ince olmayacak şekilde yine hafif hareketlerle açıyoruz. Yağlı kağıt üzerinde açmak gerçekten çok büyük bir kolaylık oluyor. Bu şekilde tepsiye daha kolay aktarabiliyoruz. Hamuru açtıktan sonra tepsiye alıyoruz. Üzerine bir bez örtüp 10 dakika kadar mayalandırıyoruz. Diğer bezelere de aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Pidenin üzerine sürmek için 2 adet yumurta, 1 silme tatlı kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı da sıvı yağı ekleyip karıştırıyoruz. Yumurtanın içerisine eklediğimiz toz şeker yumurtanın tadını ve kokusunu alıyor. Sıvı yağ da piştikten sonra parlaklık veriyor. Hamurumuz mayalandıktan sonra hazırladığımız sosa parmaklarımızın ucunu batırarak şeklini veriyoruz. Şekil verdikten sonra fırça yardımıyla yine hafif hareketlerle sosundan üzerine sürüyoruz.
Ben şekil vermeye başlamadan önce fırınımı en yüksek derecede ısıttım. Pidemizi fırına verdikten sonra ayarını 200'e düşürdüm ve fanlı ayarda kısa sürede pişirdim. Eğer pidelerimiz çok fırında kalırsa sert olur. O yüzden çabuk pişmesi için fanlı ayarı kullanırsanız daha güzel olacaktır. Son olarak üzerine çörek otu ve susam serpip artık fırına veriyoruz. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz ufak bir yorum, bir beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ayrıca tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Sevdiğiniz yakınlarınızla, arkadaşlarınızla da tariflerimi paylaşabilirsiniz. Pidelerimiz servise hazır. Gerçekten çok lezzetli, yumuşacık oldu. Bu şekilde hazırlayıp derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp ya da buzu çözüldüğünde tüketebilirsiniz. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.